Takdirde tek şeritli yollarda yolun sağına, birden fazla şeritli olanlarda fermuar sistemini uyguluyoruz biliyorsunuz.
Dün bizzat uyguladık. Evet.
Burada ambulansın hastaneye ulaşımı her dakika insanlarımızın yaşam şansını %10 daha da arttırıyor. Dolayısıyla en hızlı şekilde bizim hastaneye ulaşmamız gerekiyor. Bu noktada da sürücülerimizden açıkçası destek bekliyoruz. Bu konuyu hem şahsınız hem yaptığınız meslek itibariyle arkadaşlarımıza ve çevrenize de iletirseniz çok memnun kalırız.
Bunu zaten biz trafikte sürekli karşılaştığımız için binen yolcu arkadaşlarımıza da vatandaşlarımıza da bunu paylaşıyoruz aynı zamanda.
Evet.
Aynı zamanda müşterilerimizin geneli de aynı zamanda birer sürücüler.
Tabii.
Yolda bunun da işte sürekli hale gelmesini, işte fermuar sisteminin yaygınlaşması, yani bir insan hayatı kurtulması için en önemli faktörlerden bir tanesi.
Şimdi biliyorsun bu ambulansı da biz de olabiliriz.
Aynen öyle. Yakınımız olabilir.
Tabii.
Yani çoğu insan gördük. Yol vermeyip de yakının olduğunu şahit olduk bu durumlara.
Tabii. Tabii.
Ondan sonra onun pişmanlığı kimse yaşamasın.
Tabii. Tabii.
Yani burada da ekip arkadaşlar olsun, sağlık mensubu arkadaşlarımız olsun, elinden gelen özveri de gösteriyorlar.
Teşekkür ederiz duyarlılığınız için.
Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun.
İşte hem böyle müşterilerimize duyarlılığınız için biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
İyi çalışmalar dileriz.
İnşallah. Hayırlı işler. İyi yolculuklar, iyi sağlık diliyoruz Doktor Cihan Tilkin. Şimdi Sağlık Bakanlığımız biliyorsun bu ambulansların acil müdahale için, hızlı müdahale için geçiş üstünlükleri var. Bu anlamda da tüm dünyada uygulanan fermuar sisteminden bahsediyoruz. Ambulanslara arkadan siren çaldığında ya da ışıklarını gördüğünde içerisindeki hasta siz de olabilirsiniz. Dolayısıyla en hızlı bir şekilde hastaneye ulaştırmak sağ kalım oranlarını her dakika başı %10 civarında arttırıyor. Dolayısıyla ne kadar hızlı hastaneye ulaşabilirsek bizim için ve hasta için o derece hayatta kalma şansı yükselmiş oluyor. Dolayısıyla biz de bu kampanya kapsamında böyle vatandaşlarımızı bilgilendirelim istedik. Şu broşürü size takdim. Evet, değerli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Malumunuz olduğu üzere 1-7 Aralık Acil Sağlık Hizmetleri Haftası olarak bakanlığımız tarafından kabul edilmiş ve her yıl olarak bu aralıkta farklı etkinliklerle acil sağlık hizmetlerinin sunumunun hem yaygınlaştırılması hem vatandaşımızın bilgilendirilmesi hem de farklı etkinliklerle bir farkındalık yaratma çabası içerisinde bugünkü temamız da Fermuar sistemi ile Yaşama Yol Ver projesi kapsamında bakanlığımızın başlatmış olduğu uygulamayı sürücülerimize tanıtmak. Bu noktada malumunuz ambulansla hastaneye ne kadar süre içerisinde biz vatandaşımızı hızlı bir şekilde ulaştırabilirsek her dakika başına yaklaşık yaşam şansını %10 artırmış oluruz. Dolayısıyla bizim için hem emniyetli hem de hızlı bir şekilde nakil hastane gerçekten önemli. Biz bugün sağ olsun Zafer Müdürümle birlikte burada sürücülerimize uygulama noktasında broşürlerimizi tanıtıp fermuar sistemiyle yolda ambulans gördüklerinde, ambulans yaklaştığında, sirenini duyduğunda ya da mevcut tepe ışıklarını gördüğünde nasıl yol vermeleri gerektiği noktasında gerek broşürlerimizin dağıtımı gerekse birebir bilgilendirme, o ambulansın içerisinde bir sürücü olarak kendilerinde olabileceğini, dolayısıyla ambulansa ne kadar hızlı ve etkin bir şekilde yol verirlerse o derece içerisindeki vatandaşlarımızın yaşam şansına katkıda bulunabileceklerini ifade etmeye çalışıyoruz. Bu noktada ben Emniyet Müdürlüğümüze de gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Bizimle sağ olsunlar işbirliği içerisinde oldular. Emniyet Müdür Yardımcımız Zafer Bey bizzat kendisi de katılmak istedi sürücülerin bilinçlendirilmesi noktasında. Ben onlara da huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda tüm sağlık çalışanlarımıza bu noktada fedakar bir şekilde yaptıkları hizmetlerden ötürü de ayrıyeten bir teşekkür etmek istiyorum. Sizlerin katılımı için de tekrar ben hepinize teşekkür ediyorum. Erzincanlı vatandaşlarımız da sağlık, sıhhat, huzur içerisinde nice yıllar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Müsait zamanımızda şu alanda özellikle fermuar sistemiyle yaşama yol ver adlı çalışma var. Müsait zamanımızda nasıl fermuar sistemi yapacağımız ve yaşama yol vereceğimiz için gelebiliriz.
Hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
De güle güle kullan.
Onu diyemem ya.
Niye? Kullanacağım ama. Da söyle söyle.
Onu demesem.
Hadi hadi söyle.
Güle güle kullan.
Allah razı olsun. İyi ki varsın.